Herkese selam arkadaşlar. Ben Yener Balcıoğlu. Bugün Pocket Shape aracını inceleyeceğiz. Hadi gelin birlikte küçük bir çizim yapıp Pocket Shape aracının parametrelerini inceleyelim. Önce Part Design bölümüne geliyorum. Bir proje oluşturacağım ve bir eskiz oluşturuyorum. Koordinatlarımdan hiçbir şey oynatmadan X, Y, Z'yi seçiyorum basit bir şekilde. Ve bir kare alıyorum. Bunu ölçülendireceğim. Dikeyde çizgiyi seçip I'ya basarsak buna iki yüz milimetre, yatayda L'ye basarsak eğer L, evet, iki yüz milimetreyi veriyoruz. Close diyoruz ve bir kalınlık veriyoruz arkadaşlar. Kalınlığımız on sekiz milim. Top görünümüne geçip üstten bakıyoruz ve buraya bir adet daha çizim oluşturacağım. Bu seferki oluşturacağım çizimlerin gene aynı kare üzerinden yürüyerek gideceğiz. Şuraya bir kare yapıyorum ve bir cep şekli oluşturacağım arkadaşlar. Close diyorum ve bir boşluk oluşturuyorum. Bu boşluğumun derinliği dokuz milimetre olacak ve boşluğum gördüğünüz gibi oluştu. Ve şimdi bir çizim daha açıyorum üzerine. Çizim dedik ve bir kare daha alıyorum. Tamamen rastgele yapıyorum çizimi. Herhangi bir teknik resme bağlı kalmadan. Close diyelim. Tekrardan bir boşluk diyelim ve bu seferki boşluğumuz hadi buradaki değer olsun beş milimetre ve tekrardan bir adet çizim yapmak istiyorum. Bu yüzeye istediğim herhangi bir yere şöyle bir çokgen çizelim. Koydum. Harika. Buna da close dedikten sonra bunun derinliği dört milimetre olsun dedim ve bir yuvarlak daha çizmek istiyorum. Seçtim, çizimimi açtım ve bir tane de yuvarlak. Lütfen şuraya şöyle bir yuvarlak konduralım. Yuvarlağımızı da kondurduk ve tekrardan close deyip çıktık. Bir boşluk daha verelim ve bu da olsun sekiz milimetre. Gördüğünüz gibi farklı farklı derinliklerden oluşan bir parçamız var. Ve bunu gelin şimdi bir takım yolu oluşturalım. Part Design bölümünden Patch bölümüne geliyoruz ve görmüş olduğumuz gibi parçamız için bir iş oluşturuyoruz. Job bölümüne body'miz seçili.
OK dedik. Çıkan parametrelerde genele bakalım. Cephamız seçili. Çıktı bölümünde M E C üç seçili, Y elli dört seçili. Buradan da bir yol seçelim. Ve diyelim ki bunu lütfen masaüstüne G-code deneme olarak kaydet. Sonra kurulum bölümünde X, Y koordinatlarında koordinat bölgemizi seçelim. Öncelik parçaya bir boşluk vereyim. otuz. Etrafında otuz bırakacağım. Evet. otuz. otuz ve altında üstünde herhangi bir boşluk olmayacağını belirtiyorum. Ve parçam bu şekilde şurada kalabilir. Orijin noktasını seçiyorum. Orijin noktam da benim burası. Lütfen orijini seç diyoruz. X, Y koordinatlarıma bakıyorum. Aynen istediğim gibi. X burası, Y burası. Z koordinatımda aynen gösterdiği gibi yukarı bakıyor. Araçlar bölümünden takımım standart beş milimetre geliyor. dört bin beş yüz olarak X, Y'yi ayarlıyorum. Z'yi de üç bin olarak ayarlıyorum. Spindle'ımın hızını on sekiz bin ile on iki binde bir arası ayarlayabilirim. Ben on iki bini tercih ediyorum. Bu bana yeterli diyorum ve OK deyip işimizi oluşturuyoruz. İşimiz oluştuktan sonra hatırlarsınız daha önceki eğitim videolarında burada body'miz açık kalıyor. Body'mizi kapatıyorum ve onun yerine job bölümünde oluşturmuş olduğumuz klonumuzu açıyorum ve klonumuz da buraya geldi. Gayet güzel. Şu anda Pocket Shape'i açtım ve Pocket Shape'in içerisindeki tahta geometrisine tıklıyorum ve burayı ekliyorum. Ekledikten sonra her bir derinlik farklı olduğu için bizden derinlikleri isteyecek. Derinliğimin üst düzlemi burası sıfır ve burası da ulaşmasını istediğim son nokta. Aşağı yönelim olarak adımları değiştirebilirsiniz. Ben beş olarak kalmasını istiyorum. Ve güvenli yüksekliklerimiz aynı kalıyor. Burada tırmanma takım yolunu hangi yönde çalışmasını istiyorsak onları tercih ediyoruz. Zigzag diyor. Uzaklaşma. Uzaklaşmayı bakalım. Evet. Apply diyelim ve gayet güzel bir şekilde takım yolumuzu oluşturdu. OK dedim. Çıktım. Gördüğünüz gibi operasyonlar bölümüne Pocket Shape geldi. Şimdi ikinci Pocket Shape'imi oluşturuyorum. Bu da gene aynı şekilde farklı derinliklerde olduğu için farklı her bir derinlik için ayrı bir modül açıyorum. Sırasını ayarlayabilirsiniz. İşte ona göre düzenleyebilirsiniz daha sonra. Tahta geometrisinden geldim. Yapmasını istediğim yüzeyi seçtim. Derinlikler bölümünden dedim ki burası benim üst, burası da altı.
Uzaklaşma diyelim. Apply diyelim. OK. Şimdi tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Tahta geometrisinden şunu kaldıralım. Tahta geometrisinden bunu seçiyorum. Ekliyorum. Derinlikler bölümünden bu benim sıfırım. Bu da benim ulaşmanı istediğim derinlik diyorum. İşlem bölümünden uzaklaşma seçtikten sonra apply diyorum ve gene başarılı bir şekilde takım yolumu oluşturdum. Şimdi sıra buna geldi. Seçiliyken <clears throat> tahta geometrisine otomatik olarak eklendi. Bu benim derinliğim. Bu da benim yüzey sıfırım. Uzaklaşma dedim. Apply dedim. Ve görmüş olduğunuz gibi oluşturma işlemi başarılı. Şimdi çap bölümünde Tools'a tıklıyorum. Tools'un içerisindeki default takıma tıklıyorum. Takımı göstermesini istiyorum ve görmüş olduğunuz gibi takımın çapı beş milimetre. Çapını büyüttüğüm zaman diameter bölümünden on milimetrelik bir takım kullanacağım. OK dediğimde görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak işimi daha hızlı bir hale getirmiş oldum. Burada bir sorun var. Buradaki sorun görmüş olduğunuz gibi şu köşe bölümleri. Yuvarlakta herhangi bir problem olmayacaktır ama burada şu karenin şu köşesinde takımın çapına göre bir radyüs verecektir. Radyüs de yarıçapı beş olduğu için beş milimetrelik bir yarıçapa sahip bir radyüs verecektir. Bunu gelin birlikte simülasyonda gözlemleyelim. Simülasyonumu çalıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi üzerinde bir takım parçalar bıraktı. Bu parçaları isterseniz yan adımları düzenleyerek temizleyebilirsiniz. Şimdi kapatalım. Pocket Shape'imize gelelim. Yan adımı yüzde üzerinden veriyordu. elli dersek. Yan adımı elli dedim. OK dedim. Çıktım. Aynı şekilde yan adımı burada da yarı yarıya yapsın. Bıçağın tam yarısını kullanarak bana işlem yapsın dedim. Ve tekrardan simülasyonumuzu çalıştırıyoruz. Başlatalım.
Evet, gayet güzel oldu. Şimdi etrafında da bir kopartma işlemi yapacağız. Şu takımı kapatalım. Profil takım yolunu açtım ve alt yüzeyini, etrafını temizlemesini istiyorum. Ekledim. Derinlikler bölümüne geldik. Burası zaten otomatik olarak seçili. Burayı seçiyorum. Yüzeyimiz sıfır burası. Dışarıdan başlamasını istiyorum. Apply dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde takımı oluşturdu. Simülasyon başlat. Saat yönünde kesimimizi de yaptık ve görmüş olduğunuz gibi malzememiz güzel bir şekilde kesildi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. FreeCAD'i kullanmayı unutmayın. FreeCAD'le yapacağınız her bir uygulama sizi ücretsiz bir kaynak üzerinden üretime getirecektir. Herkese başarılar diliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin sevgili arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa onları sorun. Ben de bilmiyorsam ben de elimden geldiği kadar öğrenmeye çalışırım. Allah'a emanet olun.